Bugün çekime devam ediyoruz. Arkadaşlar Bahçeli
Bahçeli Evler sitesi.
Bahçelievler sitesinde
Ersan Özdemir'in inşaatlarındayız.
bir artı bir.
bir artı bir, altmış iki metrekare havuz gören bir dairemizdeyiz. Buyurun efendim.
Çok geniş. Koridorlar çok geniş değil mi Nehir Hanım?
Ee, şöyle gerçekten müteahhitimiz e, hem şeyleri yani e, koridorları geniş tutmuş hem de inşaatı çok özenerek yapmış.
Evet, mobilya aksesuarları olsun, aydınlatmalar, ledler. Benim gerçekten hoşuma gitti. O kadar inşaat geziyoruz. Böyle keyifli, e, keyif aldığım inşaatlardan diyebilirim. Çok güzel vestiyer, portmanto uygulaması yapmış. E, görüntülü sistem var.
Kapalı otoparklı altmış iki, altmış iki metrekare burası.
Kaç metrekare dedik buraya? Balkonlu.
Balkonlu. Ee, burası yaz kış oturulabilecek bir daire. Çünkü doğalgazı hazır döşenmiş. Sadece aboneliği bağlanacak. Temizlik yapıp içeriye oturacağız. Şu an sitemizde oturanlar var zaten.
Havuzda yüzüyorlar. Ben gördüm gelirken.
Ay çok güzel Serhan Bey.
Bosch marka, Bosch marka üçlü ankastremiz var.
Ankastre setlerimiz takılı, evet.
Burada bulaşık makinesi için yerimiz ayrılmış. Yine e, benim en sevdiğim antrasit gri ve beyaz kombinler kullanılmış.
Evet.
Geniş buzdolabı için yer bırakılmış.
Işık havuzlarımız var.
Işık havuzlarımızın yanında ledlerimiz de çok şık.
Evet, çok güzel olmuş.
E, burası kaç metrekare şey olarak, e, salon olarak?
Salon olarak mı Serhan Bey? Bir ölçelim hemen.
Söyleyelim size hemen şuradan ölçtüm. yirmi üç metrekare bir salon, açık mutfaklı salonumuz var. Göstermiyor, bence göstermiyor. Onu göstermiyor.
Yatak odası bir artı bir daire için bu arada gerçekten çok geniş bir daire. E, yatak odası falan çok geniş Serhan Bey. Bak, bakar mısınız bir? Yani yatak şöyle geldiğinde gardırop için falan bayağı geniş bir alan.
Ya zaten site havuzlu ve bahçeli olduğu için e, bu balkonun bir kısmı içeriye katılıp kış balkonu, kış bahçesi, ne ismi onun, cam balkon kapatması yapılıp bu metrekare e, iç metrekareye dahil edilip burası giyinme odası olarak da kullanılabilir.
Balkon da çok geniş bir balkon değil mi?
Örnek veriyorum, şuradan altmış santimlik bir gardırop, e, güzel bir kıyafet ve fazlalıkları. Hoş, yazın ne giyiyoruz ki? Bir tişört, bir tane şort giyiyoruz.
Biz de böyle elbiseleri giyip giyip çıkıyoruz.
Biz çalıştığımız için böyle kalın kalın giydiğimize bakmayın. Burada e, kombi tesisatımız için e, tesisat, e, su tesisatı buraya bırakılmış. Doğalgazımız çekilmiş, harçları ödenmiş. Sadece sayacı takılacak, bir de kombisi alınacak. Havuzumuzda, sitemizde yaşam başladı. Oturum başladı. Herkes çok keyifli. Bak, karşıda Kaz Dağları var. Ben şu Kaz Dağları'nı şöyle şuradan bir yakınlaşayım Kaz Dağları'na. Şurası Kaz Dağları arkadaşlar.
Kaz Dağları'nın esintisi buraya geliyor. Önü açık, gün boyu güneş gören keyifli bir site. Nehir Hanım'ın
Serhan Bey, burada elektrikli panjurlarımız da mevcut.
Hı hı.
Ee, gerçekten güzel.
Ha bütün doğru. Bütün şeylerde, e, odalarda elektrikli panjurun mevcut.
Evet. Mantolamalı.
Mantolamalı.
Artık bunu söylemiyoruz bile Serhan Bey. Bütün müteahhitlerimiz artık mantolama yapıyor.
Hepsi yapmıyor ya.
Diyorsunuz.
Yani ben görmediklerim var.
Peki. Ben bugüne kadar ya da belki ben portföylerimi böyle seçiyorum herhalde. Öyle diyelim.
Size hep iyi portföyler denk geliyor.
Evet Serhan Bey ben.
Bana genelde istinat duvarı manzaralı, iskansız. Hep kötü daireler bana geliyor, iyi daireler de Nehir Hanım'a denk geliyor.
Serhan Bey, bir de ben üçüncü kattan sonrasını almıyorum biliyorsunuz değil mi?
Doğru, doğru maşallah. Arkadaşlar alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Yükseklik korkum oldu.
Güzel bir komşu arayan komşularınız var. Bu arada altmış tane dairemiz var burada. Burası zeminin bir üst katı. Kapalı otoparkımız var. Kapalı otoparkın girişi orada. Bu daireye daireden giriş yaptığımız için otoparkı gösteremedik.
Serhan Bey, yedi yirmi dört güvenlikli bir site. Şu karşısı güvenlik binamız.
yedi yirmi dört güvenlik ve şirket binası orada. Ee, kuvvetli bir müteahhit yaptığı için
Sığınakları var aşağıda.
alıcısına tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Herkese mutlu pazarlar.